İkinci kat yirmi beş numara.
Birini arıyorum ben. Adı Selma. Selma Çetin. Bana buradan telefon etmişti. Sonra bir şey oldu, telefon kesildi.
Evet, biz hanımefendiye yardımcı olmaya çalıştık.
Ali, sen...
Ya Ali. Senin işin var lan burada.
Ali Bey sakin olun. Bakın e, yanlış anlamayın.
Sen Karolin'in burada olduğunu biliyorsun da bana söylemiyor musun lan?
Sonradan pişman olacağınız bir şey yapmayın Ali Bey. Lütfen.
Ali bırak diyor ben sana.
Yanlış anladınız.
Hayır.
Yine yanlış anladınız.
Bırak diyor ben sana Kenan Bey. O bize yardım etmez. O bize yardım yok. Yok kötü bir şey yok.
Ali dur, sakin ol. Dur, önce bir dinle.
Sema Hanım burada. Kenan Bey'in iş burada.
Selma. Selma nasılsın? İyi misin?
Biraz fenalaştım. Şimdi iyiyim.
İyi misin hayatım? Seni eve götürmemi ister misin?
Hayır. Burada kalacağım. Konuştuklarınızı dinlemek istiyorum.
Pekala. Ali Bey, her şey Bursa dönüşünde o elinize tutuşturulan yazıyı okumanızla başladı. O yazıyı kimin yazdığını bilmiyorum. Ama Cemile Hanım başından beri beni suçladı.
Çünkü Caroline de beni suçladı. Ama o yazıyı ben yazmadım. Bu halde geriye bir tek siz kalıyorsunuz.
Siz de o yazıyı Cemile Hanım'ın yazmadığını düşündünüz değil mi?
Evet, öyle.
Yani benim yazdığımı düşündünüz. Bunu biliyordum. Bu benim için çok kırıcı bir şey Ali Bey. Zan altında kalmak çok üzücü. Biraz önce odaya girdiğinizde hakkımda yanlış düşüncelere kapıldınız. Ama ben bunu gurur yaptım Ali Bey. O yazıyı kimin yazdığını ortaya çıkaramadım ama sizinle ilgili çok önemli bir meseleyi açığa kavuşturdum.
Hangi meseleymiş o?
Mustafa'nın babasının kim olduğu meselesi.
Tamam, buyurun. Ne biliyorsanız söyleyin.
Elimde sizin, Karolin'in, Mustafa'nın ve Ekber diye birinin kan grubu bilgileri var. Ekber diye birinden şüphelendiğinizi söylemiştiniz.
Ee?
Bu bilgiler Mustafa'nın babasının kim olduğunu kesin olarak ortaya koymuyor. Ama Mustafa'nın babasının kim olmadığını kesin olarak ortaya çıkarıyor.
Nasıl oluyor bu?
Sizin, Karolin'in ve Mustafa'nın kan grubu bilgilerini karşılaştırdığımızda sizin tıbben Mustafa'nın babası olma ihtimaliniz var.
Ekber'in de var.
Hayır, yok.
Nasıl oluyor bu?
Bakın, belki bana inanmazsınız diye söylediklerimi kanıtlayan bir tıbbi rapor hazırlattım. Ekber'in kan grubu A. Karolin'in kan grubu ise sıfır. Mustafa'nın kan grubu B. A grubuyla sıfır grubunun birleşmesinden doğacak çocuklar ancak sıfır ve A grubu olabilirler. Yani Mustafa'nın B grubunda olma ihtimali tıbben imkansız. Bu durumda Ekber'in Mustafa'nın babası olma ihtimali mümkün değil.
Ali, ben sana dedi. Mustafa Ekber'den diye öyle dedi. Sen bana inanmadı. Ama Kenan Bey bana yardım etti. O olmasaydı sen hala Mustafa Ekber'in çocuk diye onu istemeyecekti. Bütün bunları başımıza sen getirdin. Biliyorsun sen.
Sen de bana taktın be.
Sen bana kıskandı. Sen yazdı o yazıyı Bursa'da.
Uydurma.
Kim yapacak senin başka?
Eğer bu yazıyı ben yazsaydım, hakikatleri ortaya çıkarmak için bu kadar uğraşır mıydım?
Peki sizin bu otelde ne işiniz var?
Karolin bizi aradı. Aranızda olanları anlattı. Kavga ettiğinizi, evden ayrıldığını. Biz de Selma'yla yardım ettik. Ortada bırakacak halimiz yoktu. Onu bu otele yerleştirdik. Bu akşam da buraya biraz önce size anlattıklarımı konuşmaya gelmiştim. İnanılır gibi değil ama Selma bile benim burada bulunuşumu başka şeylere yormuş. Hakikat sadece size anlattığım gibidir Ali Bey.
Hepiniz delirmişsiniz.
İyilik yapmak neden delilik olsun Cemile Hanım? En azından Karolin ile Ali Bey'in arasında bir problem kalmadı. Buna bir nebze katkım olduysa bahtiyar olun. Bir iftira yüzünden bu yuvanın dağılmasına, ailenin yok olmasına gönlüm razı olamazdı.
Sağ olun. Sağ olun.
Hepiniz delirmişsiniz. Allah hepinizi kahretsin. Cemile!
Ben senin kötü bir şey yapmadığını biliyorum. Sana inanıyorum.
Ama biri o notu yazdı ve Bursa'da Ali'nin eline tutuşturdu. Bu ben değilim. Bana inanıyorsan... Kim yazdı peki? Allah'a ısmarladık Selma.
Hadi hayatım. Gidelim artık. İşte bütün bunlara şahit olmanı istememiştim senin. Boş yere üzüldüm. Seni bütün bu kötülüklerden ve sıkıntılardan uzak tutmaya çalıştım. Ama sen bile benden şüphelendin, değil mi? Buna dayanamam. İşte her şeyi gözünle gördün, işittin. Dünya böyle. Kötülüklerle dolu. Sonra görüşürüz. Görüşürüz Ali Bey.
Kenan Bey, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.